Arkadaşlar, bugün sizinle Kars Selim Yol, Yol Geçmez köyünden obsidyenin hakiki bulunduğu yerdeyiz. Gördüğünüz gibi burada obsidyenin ana yatakları var. Obsidyen kendisi yanardağdan çıkan bir cam türüdür. Bıçaklardan ve gördüğünüz evdeki bütün jiletlerden tam olarak otuz bin kat daha neredeyse keskindir. Yapısı gereği de çok kırılgan olduğu için bazı bıçak şeylerinde kullanılmıştır. Ve eskiden bunlarla ayna yapılmıştır. Es- eski zamanlarda daha demir bulunmadığı için bunlarla her türlü çekiç, balta ve her türlü bıçak yapılır. Baba, bunun tam üstü ayna gibidir. Keşke yanımda bir poşet getirseydik. Baba poşet. Anne arabadan poşet getir. Evet. Ben elli altmış bin tane alırım. Bir daha gelemeyeceğim. Şuraya baksana. Parça parça dökülüyor.
Direkt yuvarlak olanları alın, boncuk yaparsınız. Bak burada hazır kıyılmışlar var.
Anne poşet getirin. Hayır. Bir daha gelemeyeceğiz.
Hediyelik süs eşya. Yapımında kullanılması için direkt hazır.
Baba bak bulduğuma. Baba kahverengi.